Görüntü ve ses sistemleri teknik elemanı, her türlü radyo, televizyon, müzik seti, VCD, DVD oynatıcı, kamera, ışık ve seslendirme sisteminin montaj, bakım ve onarımını yapan nitelikli kişidir. Mekanik konulara karşı ilgi duyan, makine parçalarıyla uğraşmayı seven öğrenciler için uygun bir meslektir. Ancak bu mesleği yapacak kişilerin duyu organlarının işlevlerini tam olarak yerine getirmesi, elleriyle parmaklarını ustalıkla kullanabilmesi gerekir. Sabırlı, dikkatli, titiz ve tedbirli olmak bu meslek için gerekli bir diğer özelliktir. Liselerin ilgili bölümlerinden mezun olan öğrenciler, meslek yüksek okullarının ön lisans programlarından birine sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisansın ardından dikey geçiş sınavında başarılı olanlar, alanlarıyla ilgili fakültelerdeki 4 yıllık mühendislik ve öğretmenlik bölümlerine dikey geçiş yapabilir. Görüntü ve ses sistemi elemanı, her türlü ses ve görüntü cihazının bakım onarım işlerini yapmakla görevlidir. Meslek elemanları, projeksiyon cihazı, ev sinema sistemi gibi elektrikli aletleri müşterinin kullanacağı mekanda kurar ve test eder. Bakım onarım işlemlerinde uygun elektrik malzemelerini seçer, devre çözümlemelerini yapar. Lehimleme ve güç kaynağı ile ilgili işlemleri gerçekleştirir ve elektriksel büyüklükleri ölçer. Seslendirme ve ışık sistemlerinin montaj ve kontrollerini yapmak da meslek elemanlarının görevleri arasındadır. Meslek elemanları kapalı mekanlarda ve sakin ortamlarda çalışır. Hassas elektronik devrelerle ilgili işlemleri yaptıkları için meslek elemanlarının işe yoğunlaşması ve dikkatli olması önemlidir.
Elektrik elektronik bölümüne ilgi duyduğum için bu işi severek yapıyorum. El becerisi olan arkadaşlara da tavsiye ederim.
Bu mesleğin eğitimini almış kişiler teknik servislerde, cihazların üretildiği fabrikalarda, bu sistemlerin yaygın olarak kullanıldığı büyük ölçekli firmaların teknik bölümlerinde çalışabilir. Mesleki deneyim ve yeterli sermayeye sahip olan kişiler kendi iş yerini de açabilir. Meslek elemanları nitelikleri ve deneyimleri doğrultusunda ücret alır. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.